Herkese hayırlı cumalar. Özellikle Dent ekibine, Dentçiler inşallah buradadır diye düşünüyoruz. Yorumlarda da daha çok Dent coin isteği var. Evet, Dent güzel bir yükseldi. Düşeni kırdık, hayırlı uğurlu olsun demişken bu kadar da sert bir yükseliş beklemiyordum. Evet, ufak bir geri çekilme var ama üzerimizdeki arkadaşlar şu direnç gerçekten çok önemli. Dünkü videomda da görmüşsünüzdür. Benim şu iki dirence çok önem verdiğimi. Biri yetmiş üzeri, yani yetmişin üzerinde tutunma bir sorunu var dedik. İkincisi elli altı elli yedi bandı. Ama bu kadar sert bir yükselme, işin gerçeğini söylemek gerekirse ben beklemiyordum. Gelelim yorumlara. Yorumlarda e, elliyi geçti. Şimdi ne olur? Yani ellinin üzerine bir tutunalım arkadaşlar. Ondan sonra önümüze bakarız. Hocam Çağdaş Bey'e de selamlar olsun. Cici Kuş'a da. Yani otuz dokuz artık konuşmaya gerek yok ama sert bir geri çekilme olursa diyecek bir şey yok. Ömer Faruk Bey'e de biz de teşekkür ediyoruz. Videomuzun güzel olduğunu söylüyor. Yani neyse şuradan geçelim arkadaşlar Dent'e, ama buradan Dentçiler evet destek veriyor ama kaçak Dentçiler de sesleniyorum. Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği bize yeni video çekmemize vesile oluyor. Heyecanını yaratıyor. Geldik son durum. Evet, yani kırk sekizin özellikle arkadaşlar kırk sekizin üzerinde tutunalım. E, bu bizim için önemli. Yani şurada güçlü bir e, desteğimiz var. Yani burayı bir alalım. E, buranın üzerinde tutunalım arkadaşlar. Peki tablo ne oldu? Buradan neden e, sert bir şekilde yükseldi? Dedik ki dün arkadaşlar evet e, Dent al sinyalini üretmiş. Ee, özellikle dedik ki bakın şurayı da kırarsak yolumuz açık otuz yedi. Yani şurada bir geniş alan var. Ee, ama bu kadar sert bir yükseleceğini yani hiç ummuyordum. Yani bilseydim zaten yatırırdım. E, dentim çok fazla yok. E, Türkiye Telegram grubundaki arkadaşlar da buradan selam olsun. Oradan da şöyle bir bakalım. Dent Türkiye grubunda neler dönüyor. Ee, Alaaddin'i yine gördük. Alaaddin bak canlı yayın yapacağız. Unutma hafta sonu kardeşim. Tabii Mars hocamız da var. Mars'a da selam olsun. Ferhat hocalar, Ferhat hocamız da var. Onların değerli yorumları var. Haber mi geldi, neden bu kadar arttı diye Oğuzhan yazmış. Yani bir e, arkadaşlar e, şimdi Mesut Bey de yazmış da neyse grafiğe dönelim. Şimdi dentimiz nerede? Burada. Evet, çok sert yükseliyor. Nasıl sert düşerse bazen de o kadar sert yükseliyor ama e, hemen şunun hesabını yapacağız. Bakın yorumlarda da gördüm. İki günde hocam bu e, iki x yaptı. Şöyle hesaplayalım. Bir haftada ben milyarderim. Bu hesabı unutun arkadaşlar. Bu hesabı yapan Kaybetmeye mahkumdur. Ara sıra kar almayı bileceksiniz. Yani güçlü dirençlerde kar alacaksınız. Düşüşlerde de toplayacaksınız. Biz ne yapıyoruz? Ya Ahmet A coin'e yatırmış, parasını on x yapmış. Ben de o coin'e atlayacağım. Ahmet on lira yatırdıysa ben de yüz lira yatırım. Ahmet'ten daha çok kazanırım. Bir, kıskanma. İki, sabretmeme. Üç ise arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Tepeden girme. Hadi tepeden girdin, bütün paranla girmeyeceksin. Ufak bakın bizler ne yapıyoruz? kırk beş binler dip dedik Bitcoin'de. kırk beş binlerde, yani biz tam dip demedik yani kırk beş binlerden topluyoruz dedik arkadaşlar. İsteyen riskini analiz eder, toplar ama dedik ki kırk yedi ile kırk arası ekümüle konumu. Benim oyun planım da bu. Birincisi oyun planı hiç yapmıyoruz. Ahmet kazandı mı? Aa, ben ondan daha fazla kazanırım. Ahmet bir lira koymuşsa ben on lira koyarım dersin. Tepeden mala girersin, sonra bakmışım ki malı boşaltmışlar başından aşağı. Şimdi evet güzel yükseldi. Yani ben bile bu kadar beklemiyorum. E, dünkü videomdan da demiştim ki hani Dent'in e, projesi gerçekten güzel. Ayağı yere basan bir proje ama dedim hani e, söylediklerimiz nedir? E, çok büyük bir olumsuz eleştiri değil. Dedik ki özellikle sosyal medyasına buradan sesleniyoruz. Ekibine sesleniyoruz. Balinasına sesleniyoruz. Yeter dedik bu dentçilere ağlattığınız. Zaten genellikle arkadaşlar coinlerde böyle olur. Yani usandırasıya da özellikle shit coinlerde usandırasıya kadar böyle burnumuzdan getirir. Ondan sonra bir e, güzel yukarı yönlü sert pump yapar. Ondan sonra hafif bir düzeltme, sonra tekrardan yoluna devam eder. Dent ne yapıyor burada arkadaşlar? Bakın buradaki güçlü direncimiz elli altı bandından red yemiş. Birincisi geri çekilme kırk yedi. kırk yediyi kaybetmediğimiz sürece belki altına sarkabilir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. kırk, evet yani kırk yedinin altına da sarksa kırk altı sekiz yüze kadar e, bir geri çekilme olur. Eğer burayı kaybetmediğimiz sürece yön yukarı, elli beşi de alırsak artık yetmişleri konuşabiliriz. Tabii arkadaşlar ben bakın sıfırları söylemiyorum. Direkt oradan hoca yetmiş dolar, yüz dolar dedi diye çıkarmayın. Ben hiçbir coin'e hedef vermem. Genellikle destekli direnç arasında ya da formasyonlar arasında gider gelirim. R S I şişmiş, kusura bakmayın. Yani seksen altıya kadar vurmuş. Hocam bu R S I ne olur? Yani ne demek istiyor? Bakın burada kaça vurmuş? seksen dörde. seksen dörde vurmuş, bir düzeltme yapmış. Ondan sonra dört saatte uyumsuzluk vermesine rağmen yukarı atmış ama ondan sonra sert bir şekilde geri çekilmiş. Burada da bakın yine R S I e, ama burada bir uyumsuzluk yok arkadaşlar. Yani yükselen tepeler var ama şurada düşen tepeler yapmasına rağmen fiyat ters yönlü hareket etmiş. Burada da uyumsuzluk yok. Yine R S I seksen dördün üzerine çıkmış, doksanlara kadar varmış. Ondan sonra bir yani dört saatte demek istediğim şu.
dört saatlikte R S I şişmiş, bir düzeltme yapabilir. Belki de uyumsuzluk yaparak tekrardan şurayı dener arkadaşlar, elli altı elli yedi bandını. Ondan sonra bir düzeltme sürecine girebilir. Ya da Bitcoin kendini aşağı salarsa buralardan. Bitcoin videomda arkadaşlar hemen bu videom bugün yayınladım. Oradan da analiz edebilirsiniz. Orada da bir tedirginlik var. Üzerinde, üzerimizde bir direnç var dedik. Bu direnci aşarsak altcoin'lere daha güzel bir can gelir. Yılbaşı hediyesi alın cebinizde der. Eğer özellikle Bitcoin e, kaç, şöyle bakayım tekrardan arkadaşlar. elli bir bin altı yüz üzerinde kaldığı sürece ve üzerinde ekstra bir mum görürsek Noel amca alın size altcoin sezonu, yıl sonu sezonun rallisi diyeceğim ama büyük ralli demiyorum arkadaşlar. Mini bir ralli başlayabilir. Büyük ralli için daha konuşmak için çok çok erken. Yani Dent'te gördüğümüz tablo altımızdaki des yani bir formasyon yok. Ee, birisi demiş ki yorumlardan okudum e, Telegram'da. Hocam e, Dent'e yükseliş treni çizebilir misiniz? Dünden bu yana. Ya arkadaşlar şu muma bakın şöyle büyüteyim. E, şu muma bir yükseliş trendi çizildi. Yani burada sert bir hacim gelmiş yukarı atmış. Evet. E, bunun bir geri çekilmesi var. R S I'de de gerçekten yani seksene hadi doksana mı olacak ya da yüze mi olacak? Muhakkak R S I arkadaşlar özellikle ben sadece Dent için demiyorum. Birçok coin'de benim için e, yetmiş beşin üstü artık yavaş yavaş sat konumudur. yirmi dörtlere doğru da yavaş yavaş al konumudur arkadaşlar. Bakın burada altmış kendini yirmi dörde al sinyali vermiş. Aslında burada da zaten al sinyali verdiğini ben sizlere söyledim. Bakın e, ben e, R S I'ye e, ribbon'ı gömdüm. Tabi ayarlarını biraz değiştirdiğimi söyledim daha önceki videolarda. Çünkü erken tepki vermesini istiyorum. Yani geç, yani iş işten geçtikten sonra verilen tepkinin bir anlamı yok ama sadece ben bu değerlere de baktım. Yani birçok hem destek var hem direnç var hem diğer indikatörler var. Neyse hocam çok konuştunuz, bize grafiği gösterin. Ne olacak Dent'in hali? Dediğim gibi kırk yedinin üzerinde kapanacağız. Yani kırk sekizin üzerine atmamız lazım, bu bir. Geri çekilme olursa ilk geri çekilme dediğimiz gibi nereye kadar? İlki belki şurada kırk altılara ama şurada bizi birazcık e, yani belki biraz aşağı çek, da çekebiliriz ya da şöyle ortalayabiliriz. kırk üçlere kadar da bir geri çekilme olursa da şaşırmayın. Çünkü R S I sert, e, yani R S I çok sert bir şekilde yukarı çıkmış. Belki tekrardan bir deneyebilir ama sonra gelip e, kırk sekiz bandına oturacağını düşünüyorum. Süper trend al sinyalimizi üretmiş. Evet bu çok güzel. Sat sinyalini hala üretmemiş. Diyeceklerim bu kadar. Hadi buradan bir de şu R S I'ye bir daha bakayım da arkadaşlar. Şu ribbon'ı bir kapatayım. Daha temiz bir. E, şu R S I'da bir uyumsuzluk var mı? Yok, bir uyumsuzluk yok zaten. Yani burada da gösteriyor. Sert bir mum atmış arkadaşım diyor. <coughs> Yani bir gözünüz e, Bitcoin'de olsun.
elli bir bin dört yüzün üzerine at-, atarsa evet altcoin'lerde yürür. E, gördüğüm nokta o. Ama Bitcoin orada kendini aşağı salarsa e, Dent de diğer coinlerde hafif e, bu çerçevede hem e, R S I'ni biraz şişkinliğini almış olur hem de hafif bir düzeltme yapmış olur diye düşünüyorum. Dent'te gördüklerim bunlar. Hadi bir de e, Bollinger Bandına bir bakalım mı arkadaşlar? Bollinger Bandı ne diyor? Evet yani Bollinger Bandı'nı da yani yırtmışız atmışız arkadaş. Bollinger Bandı mı kalmış ya? Ya baksana yani Bollinger Bandı artık şurada ben iflah oldum. Yani kırk bandında ben yokum diyor. Yani Bollinger Bandını takmamış, yukarı atmış. Yani bu kadar sert mumların elbette bir düzeltmesi oluyor. Hemen şu rüyaya kapılmayın arkadaşlar. Ee, ya buradan daha uzağa daha da çıkacağız. İşte nedir? elli beşi kıracağız. Yani sert mumların da hafif bir düzeltmesi ya da sert bir düzeltmesi olabilir. Bu şu anlama da gelmesin. Evet Ulaş Hoca buradan dedi ki düşecek. Hayır arkadaşlar. Yani tedbir alın diyorum. Yani hiç olmadı stop koyun. Yani düşerse stopunuz patlar, aşağıdan tekrardan ekleme yaparsınız. Çıkacaksa da hiç olmadı satmamış olursunuz diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar dentçilere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da üye olmayı unutmayın dentçiler. Bir de Riff'e bakalım arkadaşlar. Riff'e hep inceleyeceğim inceleyeceğim diyorum ama bir türlü hep e, kaçırıyorum aradan maalesef. Riffçilerden de özür diliyorum. Yani Riff Coin'de evet şöyle bir düşen kanalımız var demiştik. En son incelememizde düşen kanalı dün itibariyle kırmışız ama şuradaki yine bakın mavi dirençlerim benim her zaman için e, güçlü dirençler olarak e, çizerim arkadaşlar. Burada da yirmi bir bandına takılmışız kalmışız. Eğer e, Riff yirmi birin üzerine atarsa geniş bir alan var üzerimizde, yirmi beş, yirmi dört nokta otuz bandına kadar gider diye düşünüyorum. E, Dent'te de dediğim gibi bakın ben sıfırları eklemiyorum. Sıfırları siz eklersiniz. Buradan yirmi dört dolar ya da yirmi bir doları kastetmiyorum arkadaşlar. Peki Bollinger Bandı ne yapmış? Bakalım Bollinger Bandı. Yani tepesinde e, alt bandına hala değmemiş. R S I'de hiçbir uyumsuzluk yok. Dent'teki gibi bir şişkinlik yok. E, yola devam, e, sat sinyalinde hala üretmemiş. Al sinyalini nerede üretmiş arkadaşlar? Benim ikili indikatörüm var. İkili indikatörümde bakın R S I beyaz çizgi, beyaz çizgi yeşili alttan keserse al sinyali üretiyor. Şurada bakın tepeden kesiyor. Burada bir sat ama özellikle buranın aşağısına R S I'de elinin aşağısına sarkmadığı için yavaş yavaş hala net bir sat sinyali üretmemiş diye düşünüyorum. Şurada bir sıkışma var ama hala bir sıkışma var. Yani yukarı yönlü hareket ediyoruz ama şöyle söyleyeyim bakın şurada da yukarı yönlü hareket ediyoruz. Aşağı doğru sert bir şekilde patlıyor. Burada aşağı doğru patlayacak demiyorum ama e, Bollinger Bandları bakın burada da e, Daralıyor, daralıyor, sonra yukarı yönlü bir aşağı fake atıyor. Ondan sonra yukarı yönlü sert bir şekilde atıyor. Peki hocam son nokta nedir? Ne diyeceksiniz dent için derseniz arkadaşlar yirmi bir bandını alsın. Ondan sonra önü açık derim. İkinci önemli direncimiz ise yirmi dört. yirmi dördünden sonra yirmi dörtten sonra bana göre asıl e, yükselişler o zaman başlar diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar Rift'te. E, hadi gelin bir de süper trendine bir bakalım. Ondan sonra bugünkü video bu kadarlık olsun mu? Olsun. Pardon ya, süper trend dedik. Coin'i değiştirecektik az daha. Hiç uyarmıyorsunuz. Evet, süper trendine bir bakalım. Süper trend ne diyor? Al sinyali vermiş arkadaşlar. <coughs> Burada da al sinyali vermiş. Fake out olarak göstermiş ama fiyat yukarı gittiği için saymıyorum. Ee, evet, buradaki al sinyali olumlu. Burada da hala al sinyali veriyor ama e, Rift'te şöyle birkaç kez baktım. Bir iki kez fake verebiliyor ama ondan sonra yoluna devam ediyor diye düşünüyorum. Yeni girecek olanlar yirmi, yirmi ikinin üzerine bir at, yani yirmi bir buçuğun üzerine atmamızı bekleyin. E, yirmi dörde kadar da geniş bir alan var. Yani yirmiden yirmi dört, yani yüzde on beş gerçi şimdi tabii bizim piyasada olanlar ya hocam yüzde beş yüzde on bizi kesmiyor. Bize iki x lazım yani. Bekleyeceksiniz o zaman arkadaşlar, diyecek bir şey yok. Görüşmek üzere. Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Stopları koymayın sakın ve sakın unutmayın. Stop hayat kurtarır. Kar ise cebimizi zengin. Ara sıra da kar alın. Karsız olmaz hayat arkadaşlar.